Lan!
Ama ama
O, o tazıya bak. Dur oğlum. Dur.
havadan vur seni.
Yo vur- vuruyordu yani, denedi.
Ya bende şu an var bir güvensizlik var herhalde, ben öldüm ya.
Niye ya?
Kanka adamları çünkü nereye attığını hiç bilmiyorum.
Aa, sen ne taraftasın?
Önümde adam. Adam var.
Dur. Sana arkadan dolanacağız.
Burada kanka önümde adam.
Bizim bu taraflar atlayan oldu mu? Ben de göremedim ya. Siz gördünüz mü beyler?
Ben görmedim.
Bir...
Yok. Onlar da
Ev.
O ne lan?
çok dağınık atladı ya.
O ne? Şey geldi.
Birisi flash attı, flash attı.
Flash attı bir tanesi.
Flash'ı ben attım, flash'ı ben attım.
Yakın mı lan o kadar?
Burada önünde bir yerde adam var ya. As anan geldi geldi. Solda bir
altı yüz içeride.
Anan anan anan. Hayır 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 hayır. Ölmek istemiyorum. Yeleğim de yok.
İki kişi geliyor, iki kişi geliyor. Atakan soldan sola, soldan gelecek, duvar arkası.
Sola kaydı.
Tamam abi safe'te can, canımı fırlayayım. Dalacağım.
Geldi.
Sol dışa çıktı.
Bu tamam.
Canı az.
Bravo kanka. Bravo.
Oy!
Bitti.
Ay ne güzel yedi.
Aldın herhalde hepsini. Hepsini aldın herhalde.
Bu ne lan?
Gazi geçen turnuvaya girdik. Söyledim mi Atakan?
Nasıl oldu o ya?
Ya bir turnuva gibi Atakan söyledi dedi. Kanka dedim ne turnuvası dedim de işte P G I turnuvası falan dedi.
Adamlar testlerimiz.
Kanka bizi bir şerefsiz.
Komando kırk beş amına. Atakan adam gene beni bitirecek. Atakan. Ben dedim kanka bak güvensizim dedim, öldü. <laughs> Bak kaçıyor bak bak kaçıyor.
Düştü.
Tek ya kanka, kimse yok.
Direkt düştü mü öldü mü?
Düştü, ölmedi.
Nerede lan bu?
Solunda kanka, sağda. Sağ üstte.
Merdivenden çıktı.
Arazi. Neyse alan kapansın yine buluşuruz.
Adamı gördüm.
Nerede?
S V'de, S V'de, S V'de.
O zaman burada kayalarda da vardır adama.
Namlucu vereyim mi Atakan?
Oy neler diyorsun. Olur kanka.
Gördüm adamı. Adam önümde.
Olur kanka. Valla verirsen
Yapıştır abi yapıştır.
atsana kanka freni, geldi. At freni kanka.
Murat.
Bu kanka.
O iki, iki kişi var. Evde evde.
Tamam kanka Golden A K de çıkartmışsın ha Atakan.
Satın aldım kanka.
Of, benden önce davrandı ya.
Oy Cihan'a Cihan'a gitmeliyiz abi. Cihan'a gitmeliyiz.
Bir saniyeyle gitti.
Ben gittim.
Kanka sen tut onlar gelirler.
Gelir gelir.
Nerede bu amına koyayım ya?
Ben geri oynuyorum.
Geldim, ben de geldim.
Şu tepedeki basalım gelin ya. Arkaya geçmiş, duvar arkasına.
Orada orada.
Uğraştırma bizi. Bas ona da, bas ona da bas.
Biri bir bitirdi.
Göremedim herifi ha.
İçeri kaçıyor. Evet giriyor.
Ya niye uğraştırıyorsun ki yani bizi?
Bu ibne kaçtı, buradan da kaçtı ya.
Kaçtı mı diyorsun? Sağa dikkat et o zaman.
Arka arka.
Sağa dikkat et o zaman. Yok, ses alamıyorum.
Gitti bu ya, gitti.
Ya arkadaşını kurtarmak için ilerlemiş olabilir. Şu dikeyi alayım bir saniye. Belki barrel bulurum. Devam edelim abi. Alan geldi zaten. Muhtemelen gitti bu ya. Silah at koydum arkama artık. Koşa koşa gidelim ha. Hadi hadi. Bir araba görür gibi oldum. Yok. Kaçıncı alan bu? İki. Ha, hayvan gibi de vuruyor bir yandan.
Bir araç vursak bulsak çıkarız da.
Araba yok. Şaka gibi ya. Yongcheon'dan dal, dalarız hemen de. Vermesi önemli.
Tabii yola geliyorum.
Tamam gel.
Geldim kanka.
Süper. Bro sen uygun bir yere uygun bir yere geçeceksin artık, biz geleceğiz yanına.
Nereye doğru, nereye doğru geleyim ben?
Yani şey işaretime bakma sen. Boş bir yerde bekle ki arabayla geleceğiz biz de.
Şuraya, şuraya doğru gidiyorum kanka. Bakalım.
Tamam. Aynen, aynen. Dolu mu ora?
Üstleri fullleyin de ben yan koltuğa geçeceğim.
Dolu, dolu kanka dolu.
Geç sen.
Dolu kanka, şuranın çatısına inmeye çalışacağım.
Siz devam edin. Devam edin kızlar. Devam edin. Devam edin. Bende araba var. Devam edin siz.
Cihan geçsene arka koltuğa.
Şurayı döneyim abi, bırakacağım. Sen de.
Çile bülbülüm çile.
Vallahi buranın tepesine atladım. Yerim de güzel.
Tamam, geliyoruz sana doğru.
Kanka ses falan almıyorum. Boş da olsa dolu dolu. Ama şurada bir kanka. Gerçekten var. Oraya gelirse direkt basabilirsin.
Maviye mi gidiyoruz?
Şey Muhsin'e doğru işaret koydum abi.
Evet evet.
Gidelim oraya.
Bana doğru gelin abi. Oradan yeşile gideceğiz. Yeşile
Yalnız bana hayvan gibi hayvan gibi vuruyor. Çile bülbülüm çile.
Bakıyorum. Ora, orası şu an fightlı. Araç buldum.
Vallahi mı? Senin yer çok iyi lan.
Yayınlar çok iyi kanka, bakalım. Eğer araç bulabiliriz.
Cihan bıraktım direksiyonu.
Şaka maka geldik lan.
Girdim lavuğa bura.
Küllerimizden doğdu. Hayır hayır hayır.
Ha, burada takla atabiliriz.
Burada da yavaş yavaş lastik
Acayip çok kötü oradan uzak.
Aşağı inmeye korkuyorum kanka. Şimdi buradan biri
İyi geldik ha. Vallahi diyorum.
Evet abi yerini çok da yeşil. Lastiğini aldım ondan.
Şimdi kimin kite ihtiyacı var?
Abi ben alırım.
Şimdi benim mermi, benim mermi ihtiyacım var abi.
Boost da alabilirim.
beş
Mermi.
Kaç kaç lazım?
elli altı.
Gel gel.
Bana da yedi altmış iki lazım ya.
beş elli altı abi. Geldim Serkan abi, buradayım.
Bıraktım buradayım.
Boost var mı abi?
altmış tane bıraktım yere.
Eyvallah abi.
Boost e, birebir var. Bıraktım bir tanesini gel.
Yo yo kalsın sende kalsın. Bende de aynı.
Ben de bu sıfır. Flash aldım.
Al.
Al al bunu al sen ya. Bende de birebir.
Gazi'ye bırak. Bırak bırak.
Gazi al.
Geldim kanka.
Kit var mı sende Gazi?
Biz ki, kime basıyoruz şimdi Muhsin?
Sıfır, iki tane kitim var abi, iki tane kitim var.
Abi dört fazla mıydı sende?
Yeterli ha?
dört.
Dört üstümde üstümde al. Neredesin sen?
Kanka yeşile gidebiliriz bak, yeşil dolu.
Gidelim ya, fight'a fight'a girelim hemen ya.
Atakan bıraktım buraya.
Tamam. Tamam bak fight'e girelim hadi.
Drop da attı.
Hadi gidelim.
Drop'a da gidebiliriz.
Yaralı zaten. Bu ne abi?
Veya şurası doksan beş doksan beş doksan beş.
Ulan.
Bir, bir tane kaldı. Bir, bir, bir.
Araç buluşalım abi. Orada bir sağlam loot var hadi.
Gidelim abi, gidelim.
Orada başka bir takım daha var.
Gidelim abi, gidelim gidelim.
Başka bir takım daha var.
Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. O orayla bir fight'a gir, götür bizi. Götür beni aya aya aya. Aya o.
Erkan abi sen diğer tarafa gel. Diğer tarafa gel abi. Diğer, ana, ana yola gel. Gel geldin artık. <laughs> Erkan abi ne yapıyorsun?
Şey diyeceğim bak solda da var ha solda. Solda da var, dikkat edin sola.
Şurada duracağım abi.
Onları bir lootlayak ya. Onların arabaları yandı yalnız ha.
Bizi orada görecekler ama.
Kanka arabayı burada bıraktım. Oh.
Oh.
Araç. M dört var mı adamda?
Boşa aldı, boşa aldı. Yedi benden.
Hadi abi atlayın atlayın atlayın.
Gidelim abi, gidelim.
Aşağıda bak, aşağıda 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 aşağıda.
Arka A V M.
A V
Sağ taraf sağ taraf.
Arka tepe A V M.
M, A V M, A V M.
Bin abi bin.
Allah.
Yürü abi, yürü yürü.
Ben ben.
Gazi dur, Gazi dur, Gazi dur.
Kanka şöyle şurada duruyorum.
Tepe, arka tepe mu, şeyli. Ee, A V M'li var.
A V M'de var.
Görünmüyor ya.
Onlar gelecek bize, alan dışı onlar.
Aynen gelecek.
Beyler üç yüz kırk bakıyor, üç yüz kırk. Alo.
Şeye bakıyorum ben şurada önde kaya var.
Aşağıda kaya arkası.
Aynen. Çalıştı. Arabalar çalıştı, geliyor. Arabalar geliyor.
Sağ sağ sağ.
Abi alana doğru gidiyorum. Adamlar çok iyi yaptı ya. Alana gitmeliyiz ya.
E, arabaya binelim gidelim.
Arabaları alın zaten.
Arabayı çekin abi. Çek çek çekin çekin arabayı çekin.
Arabaları alın.
Ananı bana sıkıyor.
Karşımız abi.
Hadi.
Devam.
Hadi.
Atakan Atakan atla.
Bas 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 bas.
Go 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 go.
Lan.
Sola doğru gidelim şuraya.
Bizi bura kurtarır ya. Burada minili vardı. Minili vardı. Dikkat. Burada bir yerde minili vardı.
Tepeye doğru iner bir tane daha.
Sağda araba var.
Burada adam var. Adam var burada.
Tank var tank var tank var. Sağda tank var. Al ağzına ağzına
Adam
Tank tank tank.
bak tank var.
sal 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 artık sal.
Yukarıda araba var.
Tank geliyor arkadan, tank geliyor.
Yukarıda araba var beyler ona göre. Nereye kaçtın lan?
Bomba geldi. Bomba geldi.
Yukarıdan attı, yukarıdan attı.
Oyna yukarıya.
Ben dikkat çekeceğim kanka arabayla.
Burada bir yerde bu ya.
Köşe daha iyi ya.
Bu bombayı nasıl attı abi o zaman? Bir yerde bomba atan yaka- yakın yerde yatıyor ha. Benim burada, benim burada. Direkt öldü.
İşte en son sıktım kamuflajlıydı. beş elli altı var mı onda ya?
Var kanka.
Oh, A V M'yi çektiniz mi beyler? Dostum yok lan.
Abi bende de boost yok. Ananı avradını. Bir dakika beyler. Çok kötü bloke olduk. Sağ taraf.
Lan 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 lan.
Bir tane yedi o.
Bomba salladım oraya. O bomba kafasında patlar. Aşağı doğru giderse. Oy çok iyi bomba değil mi? Düşmedi. Ananı. Kanka sol taraf çıkıyor haberin olsun.
Nerede oğlum bunlar? Ya, yatma. Görünmesi lazım. Tamam.
Hangisi öldü?
Düştü.
Ölmedi ölmedi.
Ölmedi.
Kanka şu tepeye, tepeye çıkıyorum ben.
Onu da gördüm.
Kaya duruyor.
Kaç kişi lan bunlar?
Ben sağa bakıyorum bak. Sağ taraf bende. Bak yoldakiler geldi.
Sağ tarafa ben de kilitlendim.
Yoldakiler geldi.
E, ev çıkacak kanka ev.
Arkalıyorlar sizi. Solunuzda yolda, yola yakın.
Evi gördüm.
Bak biri arkalıyor sizi.
Ev düştü. Şey yol düştü.
Ağaç gibi var iki kişi.
Çok iyi be.
Bak yoldan biri arkaladı, unutmayın.
Oğlum ne oldu lan öyle? Eridiler amık.
Aşağıda bir kişi var. Aşağıda bir kişi daha var kanka. Sıkıyor.
Ben birini aldım aşağıdan. Hariç olabilir mi?
Öldü o öldü.
Burada burada burada.
Onun kankalarından biri sola kaydı.
Bir tane daha aldım ben.
Aşağıdaki.
Tanklar var.
Atakan dikkat et. Acele etme, beraber yapalım.
Burada burada önümdeler.
Bombaya çıkıyorum. Ananı.
Gideyim ben. Sağdan gelir onlar.
Abo adamlar benim buraya, benim buraya fokuslandı.
Kıpırdayamıyorum şu an.
C dört yok mu C dört?
Tank aldılar. Tank aldı çıkıyorlar.
Aa.
Sıkın abi, sıkın ona.
Be.